Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle code.org'a nasıl girilir onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen kaç saattir video çektim arkadaşlar. Görüntü olmadı. O yüzden bayağı şey oldu. Evet, buraya code.org yazıyoruz ve gidiyoruz. Giriş yapıyoruz. Evet, buradan diyelim Ahmet isim isteyecek sizden, diyelim Ahmet Doruk'sunuz. Resmin öğretmenin dağıttığı kağıtta da geri gel diyelim. Buradan giriş yaptık diyorsunuz ama olmayacaktır. Ben şimdi gireceğim ama başkası girmesin diye de durduracağım ki kayıtımı. Evet, diyelim yapılmışlara girelim. Üçüncüye girdik arkadaşlar. Evet, şimdi bunu yap. Yukarı doğru şöyle. Hemen şöyle sıra sıra yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıdaki yön tuşlarıyla yapabiliriz. Diyelim klavyeniz çalışmıyor arkadaşlar. Yana yapabilirsiniz şuradan. Yukarı yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Tekrar şunu yap. Devam ediyoruz buradan. Evet. Burada şeyimiz var. Hareket ettirebilirim.
Hamza Efendi ne yapıyorsun?
Videodayım hala.
Ha?
Videodayım olmadı.
Tamam, kalk biraz.
Evet, bunu geçtik şimdi arkadaşlar. Az önce bir şey oldu. Ondan sebeple kaynaklı.
Nasıl arkadaşlar hemen? Arkadaşlar ben evet Monster Notebook'tan oynuyorum. 1-0 gol. Hoppa. Evet 2-0 böyle arkadaşlar yapacağız. Ben tabi topların yerlerini hatırlamıyorum. Öylesine rastgele. Geldiği yöne doğru gidiyorum. Evet 4-0 16'ya kadar gidiyor herhalde. Siz bunları şey yapıyorsunuz arkadaşlar, sonra çalıştırıyorsunuz. Tabi ben hazır olduğu için böyle yapabilirim. Mesela beni kaçırsın top diyelim. Evet, rakibe puan yazıyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Evet, kazandım şu an. Yerine geçtik. Evet arkadaşlar böyle. Hemen şimdi şuradan eşli program diyebiliriz. Projelerim diyebiliriz. Ondan sonra hesap ayarları diyebiliriz. Şuradan ben e-posta o değil arkadaşlar, bakmayın. Böyle yapıyorsunuz, güncelle diyorsunuz. Neyse. Evet, ondan sonra oluştur diyoruz. Kukla, sanatçı, app laboratuvarı, oyun laboratuvarı, dans partisi. Hemen şuradan oyun diyelim. Şöyle programları atalım bakalım şuraya. Şu.
Neyse, çalıştır diyelim.
Hello world. Hello world. Hello world. Hello world. Hello world.
Güzel şeyler yapıyor.
Hello world. Hello world.
Tamam lan, tamam yeter.
Hello world.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi size buradan ufak bir ayrıntı vereceğim arkadaşlar. Şuraya internetten oyun oynamak için 1001 yazın arkadaşlar. 1001 oyun paki. Ve buradan istediğiniz oyun oynayabilirsiniz. Bir sürü oyun var. Ben en çok hangisini oynuyorum arkadaşlar? Birazcık Post oynuyorum. Güzel oyun geliyor bana. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.